Merhaba, şimdi burada sarı bir sayı tanımlamışlar yeni. İki basamalı bir asal sayının rakamlarının kareleri toplamı ile elde edilen iki basamalı bir asal sayıya kare toplamsal toplam asal adı verilir. on üç sayısı iki, yirmi üç sayısının rakamlarının kare toplamı eşit olduğundan on üç sayısı bir kare toplamsal asaldır. Şimdi altmış yedi neyle olabilir yani karelerini aldığımızda elde edilen ee, rakamlar toplamının karelerini aldığımızda asal sayıları düşünelim. Asal sayılar bir kare toplam asalıdır. Yani işte on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi şeklinde olacaktır. Doğru mu? Şimdi bunlardan mesela hangisini alırsak yedi kere yedi kırk dokuz, üç kere üç dokuz, kırk dokuz, dokuz, elli sekiz olmadı. Ee, dört kere dört on altı, üç kere üç dokuz, on altı, dokuza yirmi beş olmuyor. Ee, yedi kere kırk dokuz, bir daha yedi, dokuz kere dokuz seksen bir, bir. Bir kare sayısının kırk yedi, yedi kere dört, yedi kere yedi kırk dokuz, dört kere dört on altı, kırk dokuz on altı daha beşli bir şey çıkar. Olmuyor. Ee, elli üç olsa elli üç sonra beş kere beş yirmi beş, üç kere üç dokuz, yirmi beş dokuz daha olmuyor. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir olmaz. üç kere üç dokuz, bir kere yedi kere yedi kırk dokuz, dokuz kere dokuz sekiz, üç kere üç dokuz, iki kere iki dört, dokuz dört on üç oluyor zaten. dokuz kere dokuz seksen bir, iki kere iki dört seksen beş, üç kere üç dokuz, bir kere üç kere üç dokuz, yedi kere yedi kırk dokuz, dokuz dokuz olmuyor. dört kere dört on altı, dört kere dört on altı, bir kere bir, bir on yedi. O da yok şıklarda. <laughs> dört kere dört on altı, üç kere üç dokuz yirmi beş, dört kere dört on altı, yedi kere yedi kırk dokuz olmaz. üç, beş kere beş yirmi beş, üç kere üç dokuz olmaz. elli üç, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz olabilir. dokuz kere dokuz seksen bir, beş kere beş yirmi beş. Oo, çok çıkıyor. Uğraştırıcı şeyler bunlar. Yapacak bir şey yok yani. altmış altmış bir olsa, altı kere altı olsa altı, bir de otuz yedi. Aa, harika ya. Allah razı olsun vallahi çok uğraştık ama işte asalları bilmek gerekiyor. Asalları bilmeden bu soru çözülmez. Yani hangisi nerede oldu? Asalları sayıları yazacağız. Karelerini alacağız. Hangisine eşit olursa.